Bugün ne zamandır bizden istediğiniz dev cookie'lerden yapıyoruz.
Öncelikle yumurtaya ve şekere ihtiyacımız var. Normalde esmer şekerle yapılıyor ama sizin evinizde esmer şeker yoksa normal şekerin içerisine bir kaşık pekmez karıştırarak esmer şeker elde edebilirsiniz.
Ben bunu bilmiyordum.
Ben de bilmiyordum, yeni öğrendim, hemen sattım bilgiyi.
Oha!
<laughs>
<laughs> Çok güzel bilgiymiş bu arada. Vay.
Bizde esmer şeker var. sekiz kaşık koyacağım. Porsiyonu bayağı büyük bir dev cookie yapmayı düşünüyorum.
Kocaman bir şey yapalım.
Kaç kaşık çıkacak bakalım.
Yırt onun ağzını istiyorsan rahat rahat.
Yırt onu, yırt yırt. Benim kocam. dört,
Bence hepsini at gitsin be.
beş, altı, <laughs>
Böyle yapıyorsan ölüm kal. Kım hepsini at falan. Ne biçim konu.
sekiz. Gramajına göre yapıyorum hayatım.
Tamam.
Şimdi iki tane yumurta. Sen de gel challenge yapalım.
Nasıl bir challenge yapacağız?
Böyle tek elle vurup iki elini kullanmadan akıtacaksın. Ama şimdi sen içine kabuk düşürürsün.
Aa, o zor be. Ben onu zaten normalde yapamam yani. Ben iki elimde kırdığımda bile böyle kabımı düşürmeyeyim diye uğraşıyorum. <laughs> Tek elle yapamam.
Ben yapabilecek miyim bakayım.
Dene bakalım.
Yıkadım Allah'tan yumurtaları. Kabuğu düşse de bir şey olmaz.
Ha. Bu zor bir şey ya. Düşecek yani.
<gasps> Ay kabuk.
Kabuk geliyor.
Kabuk geliyor.
Ha. Aa gitti, yine bir kabuk gitti.
<gasps> Dur çıkaralım mı?
Artistliğe gerek yok arkadaşlar.
Evet, o kadar da profesyonel değiliz.
Ben kırayım bunu da.
Kır.
Böyle tertemiz insan gibi kıracaksınız yumurtanızı.
Bunu güzelce çırpıyoruz.
Çırp bakalım. Yorulduysan yardım edeyim.
Yaklaşık yüz elli iki yüz gram kadar eritilmiş tereyağımız var.
Onu direkt öyle dökeceğiz mi?
Evet, bunu döküyoruz. Karıştırıyoruz. iki çay kaşığı kadar ya da bir tatlı kaşığı kadar diyelim karbonat. Herhalde bir tatlı kaşığı olmuştur.
Tamam bence iyi.
Bir paket şekerli vanilin.
İşte level atlatan şey bu.
Un katacağız. Eleyerek koyacağım. Kıvamına göre devam edeceğim. Bir on kaşık atayım önce. dört. Şunu bir eleyeyim.
Bu eleme olayı topaklanmaması için.
altı. Böyle daha kolaymış.
Bu bana çok boş geliyor ya. Bu bir şey yarıyor mu hakikaten? Hani unu öyle atmakla bunu böyle yapmak ne fark ediyor? Bastırıyorsun, oradan dökülüyor aşağı.
sekiz mi oldu? Bak benim aklımı karıştırıyorsun.
sekiz oldu yavrum.
Hadi sekiz diyelim. Çırp bakalım hayatım. Kıvamına göre ekleyeceğiz. Bakayım.
Bak bakalım ne diyorsun bu kıvama?
Birazcık daha katı olması lazım.
O zaman bir iki kaşık daha. Tam on kaşık olması lazım galiba.
Heh, güzel. Tam oldu. Bak on kaşık bence ideal.
Oo, şu an kıvamı çok güzel. Böyle bile yenir.
Bunun içine bir de damla çikolata ekleyeceğiz.
Bunu kimisi de böyle çikolata ezmeli falan da yapıyorlar.
O ne demek?
Arasına hani bu ne deniyor onlar işte? Şokella değil de.
Nutella şey mi diyorsun? Ha, sürüle, sürülebilir şey diyorsun.
Ya şu, şu şeyi ben marka vermeden bunu nasıl anlatabiliriz arkadaşlar? Bütün hepsinin ambalajlarına baktım ha. Ne olduğu yazmıyor.
Benim kocamı şokella dedi diye linçlediniz. Adam bak ne hallere geldi.
Araştırdım. Bütün üstlerine baktım. Çoko kreme baktım. Nutella'ya baktım. Ne bu? İçindeki ne yani?
Makasımız var mı? Bunu komple döküyorum.
Hepsini koyacağım mı?
Hmm.
Koy be.
Bol bol olsun.
Bir de bunu süte bandırıp yiyeceğiz böyle, değil mi?
Evet, buzlu süt yapacağız.
O nereden çıktıysa bu da yeni adet ha. Ben normalde cookie'yi yanında kahveyle yemeyi seviyorum. Ama şimdi soğuk süte bandırma adabı varmış. Bilmiyorum, ben hiç denemedim.
Şimdi bunu biraz buzdolabında bekletmemiz gerekiyor. Dinlendirmemiz gerekiyor hamurumuzu. Bir yarım saat otuz dakika kadar dinlendireceğiz. Ondan sonra da tepsimize yayıp fırınlayacağız.
Yarım saat sonra görüşürüz. Hamurumuz dinlendi. Bayağı kıvamlanmış şu anda. Kıvamlanmak. Lök. Yalnız var ya, çok iyi kokmuş.
Değil mi?
Çiğ yiyesim geldi yani.
Bu arada bunun hamuru çiğ de yenebiliyor biliyorsun. Bu değil de böyle yapılıp yenebilen çiğ hamur var.
Aa.
Cookie hamuru.
Bunu yiyemez miyiz?
Yok. O hamurdan da bir gün yapalım. Çiğ yenebilir cookie hamuru. Nasıl bir şekil versek?
Az bunu. Kalınlığı falan önemli değil herhalde, değil mi? Kafamıza göre ayarlayabiliyoruz.
Yani bu zaten piştikçe birazcık da yayılacak diye düşünüyorum.
Oo. Sen yine büyük yaptı. Büyümez, bir de çekeceği tutar. Küçülür, kötü olur. Dev cookie yapıyoruz dedik insanlara, rezil olmayalım. Bunun büyük ihtimal kalıbı falan vardır ya, değil mi?
Yok be, elim ne yapıyor herkes böyle yapıyor işte.
Hmm. Soğuk süt ne alaka? Ben onu hiç anlamıyorum. Sıcak süt olsa anlayacağım. İyi mi büyüklüğü?
Tamam, bence iyi. Pişince genişleyecek.
Bakın.
Ay!
<laughs> Dev cookie çöp oluyor.
<laughs>
Bakın böyle devasa bir cookie'miz şu anda fırına gitmek üzere. Ellerine sağlık yavrum.
Yüz. <laughs>
O elleri öperim.
Ay!
Cookie'nin başına bir şey gelmeden biz bunu fırına atalım, ben geriliyorum.
<laughs> yüz yetmiş derece fırında kaç dakikaydı?
Pişene kadar be işte.
Yani. <laughs> İşte hadi bakalım fırına gidiyoruz. Dev cookie'miz hazır.
Çok güzel oldu be. Kocaman oldu valla.
Mis gibi de kokuyor.
Evet ya.
Ah.
Dediğin gibi piştikten sonra böyle iyice davul gibi bir şey oldu.
Evet, bu bence esmer şekerin etkisi.
Kabartma tozu falan yok içinde ama kabarıyor ve büyüyor. Çok güzel. Ama bunu şimdi sıcakken böyle tutup yemesi. Biz istiyorsan sütümüzü hazırlayalım o arada.
Biraz soğusun bu. Buz koyduk kabımızın içerisine.
Hap koydum, hap koydum.
Bir de süt koyalım.
Sütü ters dök bak. Heh, doğru dökme yöntemi böyle. Öğrenin arkadaşlar. Öbür türlü yaparsanız lak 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 olur böyle. Her yer süt olur. Beyin. Kedi miyiz biz be? Bu ne böyle?
<laughs> Kedi.
<laughs>
Harbiden ha, kedi gibi yapacağız kendimizi.
Buradan dinleyeceğiz bunu. Sence buzlu sütün mantıklı bir açıklaması var mı? Yoksa hani sallamasyon bir şey mi?
Bilmiyorum, bence hiçbir sebebi yok.
Değil mi? Bence de yok. Şunu böyle ben elimi böyle alsam bir bütün olarak şöyle.
Al. Tam ortadan kırmanı istiyorum onu.
Tamam. Önce şöyle bir kaldırayım.
Öyle değil. Şuradan tutarsan bozulmaz mı?
Oo. Yok, parçalanmaya müsait. İstediğin yerden tut.
Ha. Öyle mi diyorsun?
Yani anladın mı ne demek istediğimi?
Aa.
Şöyle tutup kaldıracağız artık. Şöyle. Bakın. Anca bu.
Parçalayıp yiyeceğiz o zaman biz bunu.
Parçalayalım şöyle hadi. Zaten kendi de parçalanmaya meyilli.
Aa, bizimki niye böyle oldu ya? Normalde böyle mi oluyor bunlar? Sert oluyor diye biliyorum.
Ben bir iki tane video izledim. Onlarınki de böyle kek gibiydi.
Öyle mi?
Ama şimdi buzlu süte bunu bandırıp yeme vakti.
Böyle deneyelim biz de. Sütün içine inşallah böyle düşüp kalmaz.
Videoyu beğenmeyi bir de yorum yapmayı unutmayın. Haydi bakalım.
Böyle karıştır.
Hmm.
Oh.
Sütün hiçbir esprisi yok.
Yumuşatıyor sadece, ıslatıyor.
Yani cookie'nin tek tadına bakayım abi. Hmm, güzel olmuş. Şunun yanına var ya bir kahve olsa nasıl içerim? Video bittikten sonra ben bunun yanına bir kahve yapacağım.
Dayanamayacağını biliyordum.
Tam kahvelik olmuş var ya, efsane olmuş. Süt müt hikaye bunlar.
Tadı bayağı iyi.
Süte de artistlik yaptım da sütle de gidiyor bu arada.
Evet, sütle de güzel oluyor.
Ama böyle bir aroma hani.
Hmm. Ne aroması?
Mesela bir kakaolu süt olsa ona bansan daha güzel olur sanki.
Mm-mm. Bu arada bir şey diyeceğim. Böyle A S M R videoları var ya, bazıları çok seviyor. Yeme sesinden falan hoşlanıyorlar. Bu ağız, ağızdan çıkan sesleri seviyorlar. Bazı insanlar da çok iğreniyor bundan. Tam tersi.
Ya ben mesela o tarz videoları özellikle açıp izlemem. Ama izlediğim bir videonun bir yerinde adam bir şey yiyorsa o da normal gelir bana. Yani normal çıkan sestir yani. Ama özellikle o videoyu açıp da sadece o A S M R seslerini dinlemeyi seven senin gibi insanlar var mesela.
Ben çok seviyorum.
Ben sıkılıyorum onu dinlemeye.
Rahatlatıyor. Beyni rahatlatan bir takım sesler çıkarmış oluyor aynı zamanda yerken. Ve bazı işte böyle bir şeylere sürtme sesleri falan da benim hoşuma gidiyor. Yani sadece yemek değil yani. Mesela tırnaklarıyla bir şeylere dokunmak, paket açmak gibi.
İğrenmiyorum da beni sıkıyor yani. Ben niye bunu izliyorum tribine giriyorum. Yani şu. Bunu böyle otur izle. Niye yani?
Mm-mm. İzlemek değil, dinlemek. Ama uyurken çok iyi geliyor.
Meditasyon müzikleri oluyor. Onlar benim daha hoşuma gidiyor. Yani kitap okuma müzikleri falan. Açıp da milletin ağız şapırtısıyla uyumak ne bileyim yani. İğrenmekten değil bu arada. Sadece gerek yok yani. O beni rahatlatmıyor. Bunun bence fındıklısı, cevizlisi, bademlisi yapılabilir. Yakışır.
Tarçın.
Bu arada artık YouTube'a da böyle uzun videolar atacağız. Vlog olur. Geçen paylaştığımız gibi bir mekanda gidip yemek yeme olur. Yöresel mutfakları olur. Böyle yemek tarif videoları olur. Eğer sizin de aklınıza gelen böyle şu konsepte video yapın size yakışır diyeceğiniz konseptler varsa yorumlara yazın. Biz de sizin istediğiniz videoları yapalım. Artık bundan sonra YouTube uzun videoda da varız.
Siz istediniz, biz yaptık.
Siyasetçi gibi oldu. Peki bu süt ne olacak yavrum?
İşte ziyanlık.
Ziyanlık nokta com. Sütün ziyan olması biraz üzdü.
Ben hiç bunu düşünmemiştim bak.
Kalan sütü de içebilirsin yani seviyorsan böyle soğuk süt içmeyi, ama ben soğuk sütü bu şekilde tüketmeyi sevmiyorum.
Ben de sevmiyorum.
Küçüklüğümden beri sevmiyordum. Küçükken böyle arkadaşlarım gidip bakkaldan süt alıp içiyorlardı. Ben midem bulanıyordu. Bir de küçükken havuç yiyen arkadaşlarım vardı mahallede. <laughs> Havuç yenir mi ya? Anladın mı? Hatır hatır hani dişin kırılır yani havuç yerken. Ben salatalığımı soyduruyordum güzel. Tuzunu döküyordum, yiyordum mesela. Ama havuç yani katır kutur katır kutur yenir mi yani?
Yenmez. Bu videomuz da böyleydi.
Puanlayacağız ve ne böyleydi?
Aa, unuttum puan vermeyi unuttum.
İyice konsepti unuttum.
O zaman bunu puanlayalım.
on üzerinden yıldız on.
Benim de buna puanım on üzerinden on.